Test 68 soru 6'ya bakalım arkadaşlar. Şekilde 200 santim uzunluğundaki bir kalas desteklenerek bir kaldıraç elde edilmiş ve kaldıracın bir ucuna bir yük konmuştur. Kalasın yere değen ucu ile destek arasındaki uzaklık, bakın şurayı kaç vermiş arkadaşlar? 75 vermiş. Şöyle gösterelim. Şurası 75 metre olarak verilmiş. Dolayısıyla tamamı kaçtı arkadaşlar? 200'lü 75'i çıkartırsak buraya 125 kalacaktı. Yazıyoruz. Burası 125. Peki. Desteğin yüksekliğini vermiş arkadaşlar. Bize desteğin yüksekliği de burada kaç metre? 15 metre. Bizden kalasın diğer ucunun yerden yüksekliğini istiyor. Yani şuradaki yüksekliğe h dersek h'ı bulmaya çalışacağız. Sonra burada yine benzerlik yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burası 90. Burası 90. 75'in tamamının oranı, yani 75 bölü 200, 15'in h oranı diyecek olursak buradan h 40 gelecektir. Doğru cevap C seçeneğidir.